Arkadaşlar. Ona fazlasını bile bekleyin.
Ama ama abone istiyoruz biz.
A- abone olun lütfen.
Evet, abone olmadan olmaz. Abone olmadan.
Ya ama tabii severseniz illa abone olacaksınız diye bir şey yok da.
Yani.
Bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar, bize moral veriyor.
Yani. Evet, bayağı bir moral veriyor.
Creeper'ı gördüm kanka.
Bizi biz moral veriyor. Bu arada moral veriyor. Onun dışında hiçbir şey yapmadığını söyleyebilirim. Bu arada bro gel. Evin yakında patlatma Creeper'ı.
İlla bir şey olmaz, o zaten öl, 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 öldü. Patlamadı.
Her neyse. Her neyse ben eşyalarımı şuraya atacağım bak.
Nereye atıyorsun?
Ee, şey yatağımın oraya atacağım. Ee, sonra aşağı inip e, öldür beni, tamam mı? Çünkü hiç bir şeyim yok şu anda.
Kanka beni de öldür, ben eşyalarımı ee,
Hayır dur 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 dur. Sen yapma. İlk önce ben seni öldüreyim. Ya sen beni öldür, ben seni öldüreyim sonra da.
tamam. Gel.
Çünkü benim zaten iki kalbim var.
Neredesin?
Dur beni öldürme daha. İtemlerimi atıyorum.
Almayacağım, merak etme. O kadar mı item var lan?
Ha, dahası da var diye düşünüyorum.
Hadi la.
Bir dakika bakayım. Başka itemim yok. Şimdi aşağı aşağı ineceğim.
De öldün. Al itemlerini kanka, ben de atayım bir dakika.
Ha, botum nerede benim?
Ama alma ama.
Botum nerede benim?
Ne bileyim ben, bacağında olabilir mi? Ölünce botun gidiyor. Asiktir. <laughs>
Game mode'dan dört tane şey almamız lazım.
Ne?
Demir. Ha burada üç tane demir varmış bu arada.
İyi. Oradaki demirleri ben aldım. Kanka şey, ben botumu çıkarıyorum.
Ha botum şuraya gitmiş. Uçmuş.
Kanka dur bir dakika, itemlerimi.
Lan lan.
Hayır dur, itemlerimi.
Hayır botum şuraya uçmuş. Botum şuraya uçmuş.
Nereye?
Şuraya uçmuş.
Ha tamam. Kanka. İtemlerimi atıyorum, alma tamam mı? Beni de öldür.
Tamam bir dakika şöyle ben de kendime hatırlıyorum.
Bora bora geçiniyoruz arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok.
Evet hiç yiyeceğimiz yok.
Hmm.
Yakında tarıma başlayacağız arkadaşlar.
Aynen. Bekle daha öldürme ha. Öldür dedim mi öldür.
Tamam ama ben aşağı inim dedim bu arada. Ha bu arada çöp, çöpler kalsın bu arada.
Vallahi duymadım bir.
Çöpler kalsın. Çöpler kalsın, onları atarım. Sende de ne kadar item varmış arkadaş.
<laughs>
Ben bir aşağı gidiyorum, bir şey yapacağım.
Kanka dur lan, gel de beni öldür.
Hayır bir şey yapacağım.
Oğlum gel bir. Bana bir tane koyar mısın?
Bir şey yapacağım be.
Ya bana koy koy. Vur.
Tamam o zaman bak şöyle yapacağım.
Lan vursana.
Tamam vuracağım bak, zıplayarak vuracağım.
Vur.
Omunu.
Bir daha vur.
Omunu.
Aferin. Ay eşyalarımın üzerinde doğdum, ne ballıyım.
Ha bu arada şey bir tane X P'ni bıraktım.
X P'ni mi? Sağ ol.
Hı hı. Ne kadar X P'nin var? Benim bir.
İkinci seviye.
Benim bir.
İkinci seviyenin başı.
La çekil de kapıyı kapatıyorum.
Allah. Hadi bu sefer madene mi gidelim yoksa bir yer mi arayalım?
Bence madene gidelim çünkü eşya bulabileceğimizi düşünüyorum.
Ee, geçen kazdığımız ma- ben geçen kazdığım madene gideceğim.
Tamam.
Ha bu arada e, ne kadar like atarsanız o kadar video gelecek.
Aynen.
Onu söylemem lazım.
Yani like yoksa bundan sonra pek video gelmeyecek. Yani akışı da durdurabiliriz.
Hayır, videolar yavaş yavaşlayacak.
Kanka ilk doğduğumuz yerde crafting table'ı alıyorum ben.
Ben oraya crafting table koymadım ki.
Var. Crafting table buldum.
Hayır, onu ben koydum da şey odun için. Hayır bak bu arada bu arada sen odun kaz, odunumuz da az.
Tamam geri getiriyorum.
Ben de şey madene gireyim.
Hayır oğlum ben madene gireyim.
Tam biraz odun kaz, ondan sonra gel, tamam mı?
Tamam bekle kazıyorum. Evin dışında da oldu crafting table.
Ben de zaten
Orman da uzakta ya.
ben madenime giriyorum.
Kanka baltam yok benim.
Balta mı?
Evet.
Benim de baltam yok.
Oğlum biz balta yapmayı unuttuk lan.
Evet, her şeyi yaptık, bir balta yapmayı unuttuk. Demir bile yaptık.
Aynen.
Benimkinin sesi mi açık değil? Evet.
Benimki açık valla.
Benim biraz açık değilmiş.
Benimki full.
Ya ben, ben bir mağara bulmayı düşünüyorum.
Ka kaç tane kazıyım?
Neyden?
Odun.
Ee, bir e, on beş tane falan kas. on beş yirmi tane falan kas.
İyi tamam.
Zaten bir odundan zaten dört tane çıkıyor. Bir crafting table'lık.
Ha.
Bir de kömür için istiyorum. Ee, yani kömür dediğim ya, meşale için.
Kanka on tane. Kanka yedi tane yeter mi?
Ee, iki ta ya üç tane daha kassan iyidir.
Yani on. on tane mi kazayım?
on tane olsun.
Okey.
Toplamda on tane kas.
altı tane var.
Ben bayağı bir kazdım.
Taş mı kazıyorsun sen?
Ve hiçbir bok çıkmadı.
Belli zaten.
Bir tek taş kazdım.
Reklam çıktı.
Hı hı.
Yeni reklammış lan bu.
Ben bunu daha önce de gördüm.
Ben ilk defa görüyorum. on bir tane oldu kanka, yeter mi?
Yeter, bir tanesini de bana atarsın fazla olan. Hatta normal oraya koy yani.
Tamam ben chest'e koyuyorum bunları, okey. Ondan sonra
Hayır, hayır, iki odunu al. İki odunu al gel.
he?
İki odunu al gel.
Neden iki odun?
Evet, çünkü bir tanesi benim, bir tanesi senin olsun.
Ne yapacağız?
Şey, ben meşale yapacağım da.
O hepsini alıp geliyorum. on bir on bir yani altı altı bölüşebiliriz.
Hayır ya aman. Ben geliyorum, tamam tamam.
on duruyor, altı altı bölüşürüz.
Hem burada kömür var bu arada. Görmeyin, çaktırmayın.
Ha on iki oluyor değil mi? Unuttum.
La vurma, lava atma. Lava atıyordun.
Birisi, birisini lava atıyorum.
Beni lava atıyordun. Bak seni bak ben seni çaplaklayacağım. Çünkü sen de benim yarım kalbimi götürdün.
Deri botum var ya, bir şey olmadı.
Demir demir. Koyun geber. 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 Yanlışlıkla elle vurdum bir, birkaç kere. Allah o kadar yüksekten düşüyorum. Bir buradan düşünce ölüyorum. Canım gidiyor.
Nereden?
Yani dört blokluk yerden düşüyorum. Canım gitmiyor. Koyun üstüne düşüyorum tabii. Ama bir blokluk yerden düşüyor. Ya iki blokluk yerden mi ne düşüyorum.
O.
Öyle, canım bayağı bir gidiyor. Yarım kalp gidiyor.
Benim iş gitmiyor.
Ha, öyle bir mantık oldu.
Aa dur kanka, crafting table'ı buraya koymayayım dur.
Demir lag oluyor. Geber, geber.
Crafting table'ı buraya koymayayım.
Madene koy bence.
Zombiler zıplayıp çıkar çünkü.
Bence madene koy onu.
Maden de var ki.
Hayır, yani diğer madene.
Maden var başka.
Evet var ya şuradaki kanyon.
Hani nerede oğlum?
Bak buradaki.
Oğlum sen neredesin bu arada?
Senin sıkıştığın kanyon. Senin sıkıştığın kanyon.
Ha dur geliyorum bekle.
Ora diyorum. Oraya da koy.
Orada yine o kuyuya düşmeyeyim ben.
Hayır ya. Crafting table'ı şuraya bir yere koy. Bak. Şu olduğum yere koy. Bak. Olduğum yere koy.
Koydum şuraya.
Tamam. Ben bir buradan burada bir tane demir vardı, onu kazayım.
Git kaz.
Ha burada kazmam kırılmak üzere. Arkadaşlar görmüşsünüzdür siz de.
Aynen lan.
Oha kaç demir çıktı lan?
Kaç tane çıktı?
Bir demir dedim. Kaç tane çıktı bakayım? Bir demir dedim. İki.
Kanka şey balta için kaç tane gerekiyor?
Bayağı bir çıktı lan.
Balta, balta için kaç tane gerekiyor?
Ne baltası?
Demir.
La normal balta şekli.
Ha?
Normal balta şekli.
Ya kaç tane demir gerekiyor bir balta için?
Üç işte. Normal balta şekli.
Tam bir üç tanesini verir misin?
Kaç tane var burada? Altı tane var.
Tam üç senin üçü benim.
Bende zaten üç tane normal iron nugget'ım ya ingot'um var.
Hadi ver, üç tanesini verir misin?
Üç tane zaten var. Bende iron nugget'ım.
Ver.
Bak. Bak bak elimde üç tane var.
Tamam ver onları bana ver.
Al. Bunlar da yapılıyor zaten. Al.
Stick de ver.
Hayır sen yap.
E stick ver.
Odunum yok. Evde bıraktım odunlarımı.
Tamam dur benim var, ben yaparım.
Bak şurada crafting table var. Koydum. Koydum crafting table'ı yap.
Eve gittim boş ver.
Allah Allah.
Nillille.
Her neyse evde demir varsa bana çapa yap.
Ha?
Bana çapa yap.
Ne çapası lan? Kanka zaten
Tarımcılık yapacağız ya. Yani bura, bu, bu bunun adına ta, tarımcılık koyacağım.
tarımcılık.
Bayağı bir taşım varmış zaten. Orijinal espriler ve bıdı bıdı. Steam var mı başka?
Ha?
Başka Steam var mı?
Gaya hepsini de bayağı bir yapma.
Yaptım bayağı. Bak kanka bu kadar şeyim var artık.
Gerizekalı. Allah. Bir tane bir tane çapayı ve bir tane baltayı bana versene, bir tane kazmayı.
Neden?
La benim bitiyor onlar.
Al. Kullanılmış olana veriyorum.
La kullanılmış verme.
İyi tamam dur.
Kullanılmamış ver.
İki tane çapa var. Bir tane bundan istemiştin değil mi kazma?
Kant kazma.
Başka balta mı?
Ee, bal balta evet.
Başka?
Ee, bir tane de çapa.
Çapa.
Yani kazmanın bir tarafı olmayan hali.
Ha, iki tane çapa var.
Bir tanesini ver.
Tamam vereceğim.
Tarım yapacağım da.
Ben de bir tane çapa, bir tane kazma, iki tane bir tane kazma, iki tane kürek, iki tane şey, balta, iki tane e, bir kılıç, bayağı şey var, boş ver.
Akşam oluyor, hadi yat. Hadi ama yat, hadi hadi gel.
Yatıyoruz mu? Niye yatıyoruz?
Yat hadi. Akşam oldu.
Bekle geliyorum.
Ha, bu arada seed'in varsa bana at.
Bekle kanka bir dakika. Bir şey yapıp geliyorum.
Gel hadi.
Seed yok ya. Bekle lan.
Yani var lan. Sende var.
Seed ne?
Var ya şey e, tohum. Var ya yeşil.
Ha.
Seeds.
Al atıyorum.
La kırma. Yataktayken atarsan geliyor mu? Ha geldi. Tamam. Yat hadi.
Kanka difficulty orta. Deme lan bakayım bir.
Evet, difficulty normal.
Annen orta. Dula difficulty ortadan da yok tamam ortadaymış. Ortadan yüksek zannettim. Neredesin lan?
Sonra da hard'a alırız, tamam mı en sonunda?
Tam biraz daha güçlenelim de öyle.
Ya elmas set olalım. Ondan sonra hard'a alırız.
Yani demir set de yeter bize.
La demir set. Demir set zaten pek korumuyor ki. Elmas set bile Blaze'in bir tane top atışına bile z***ıyor.
Kanka ben videoyu bitiriyorum.
Ben de birazdan bitireyim.
Arkadaşlar bu video burada biter. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben bir tarım yeri yapayım.
Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bitti mi?
Kanka ben yüklemediğim videoları bir yükleyeyim mi?
Yükle bence. Sen yüklerken ben de şey yapayım. Bir tane şey tarım yeri yapayım. Ondan sonra da videoyu bitireyim. Ben şunu da tohumunu yapayım ben bir tane. Orijinal espriler, hikayeler.
Beşinci bölümde bu.
Hı.
Ay yaptım.
Merhaba arkadaşlar, what the fuck arkadaşlar.
Her şeyi almayı unut- unutuyorum arkadaşlar. Ha burası oyundan çıktın mı?
He?
Oyundan çıktın mı?
Kanka benim altı tane bölümüm oldu, senin?
Ben, ben de bunun dört beş tane bölümü oldu şu, şu an sanırım.
Okey.
Şöyle kovayı da alayım. Arkadaşlar şu tarımı yerine yapayım da bitireyim.
Ay bir dakika, ben YouTube'dan bir şeye bakacağım ya. Yükledim mi? Yani dörde kadar yüklemişim ben. O zaman bu beşi benim yedi bölümüm oluyor galiba. Kanka ben çatıda doğduğum zaman kaçıncı bölümdü?
Ben sanırım öyle oluyor.
Arkadaşlar. Ben burada nasıl doğdum?
dört sanırım.
Aa! Ben burada nasıl doğdum buraya?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Ne yapacağım? Ben çektiğimiz video çok güzel olmuş bak. Evet. Zombiler var oğlum, gel yatak yapmaya gidelim, şeye gidelim. Allah! Allah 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 Allah. Gel lan. E, kanka kapıyı kapa, ben eve kaçıyorum, üzgünüm. Arkadaşlar bu arada dördüncü bölüm oluyor. Dördüncü bölüm. E benim de bir dakika. Hmm.
Hadi ama. Şöyle. Bir, iki, üç, dört. Bir tane daha lazım tamam. Creeper. Ha çıktı.
Ha tarım yaptın mı?
Tarımı yaptım evet.
Ha iyi. Tarım yaptıysan iyi.
Ha Creeper buraya geliyor.
Hani?
Geber. Geber. Bak vur kaç vur kaç yoksa patlıyor. Pat.
Taktik bu yani diyorsun.
Evet bak öldü. Oy ama.
O ama ama.
<laughs> Justin Bieber dans yaptım lag yüzünden. Bak şöyle. <laughs>
Justin Bieber oraya dans ediyor.
Evet geri ileri geri ileri yapıyor. Şunlar bir büyüsün iyidir. Aa bu arada evde kemik tozu kemik vardı değil mi? Onları da toz yapalım. Neyse arkadaşlar bu videoyu gösteremeyeceğim. Görüşürüz. Ha bu arada videoyu